Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh sevgili İslam kardeşlerim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Bugünkü manevi yolculuğumuza başlamadan önce kalplerimizi kısa bir duayla kaldıralım. Ey Allah'ım, kalplerimizi nuruna, zihinlerimizi hikmetine aç ve bizi seni hoşnut edecek şeylere yönlendir. Anlayışımızı aydınlat ve öğretilerini hayatımızın her alanında uygulayabilmemiz için bize güç ver. Amine. Kendinizi uçsuz bucaksız bir çölde tek başınıza yürürken hayal edin. Güneş ufukta batıyor, gökyüzünü turuncu ve mor tonlarına boyuyor. Altın sarısı kumlar göz alabildiğine uzanıyor. Derin bir huzur, evrenle ve yaratıcısıyla bir bağlantı hissediyorsunuz. Ancak bu enginlikte bazı şeylerin sadece Allah ile aranızda kalması gerektiğini biliyor muydunuz? İslam geleneğinde Allah, sonsuz bilgeliğiyle, ruhani gizliliğin, inançta sağduyunun ve yaratıcılarıyla yakınlığın önemini anlayan kullar seçmiştir. Bugün, gerçek bir müminin kendine saklaması gereken üç sırrı birlikte keşfedeceğiz. Korunduğunda ruhunuzu güçlendiren, inancınızı arındıran ve Allah ile ilişkinizi derinleştiren değerli gerçekler. Konumuzun kalbine girmeden önce, lütfen kanalımıza abone olmak ve bildirimleri etkinleştirmek için bir dakikanızı ayırın. Her hafta Allah ile ilişkinizi ve inanç anlayışınızı dönüştürebilecek maneviyat üzerine derin düşünceler paylaşıyoruz. Sonuna kadar benimle kalın. Çünkü bugün keşfetmek üzere olduğunuz şey, maneviyata yaklaşımınızı temelden değiştirebilir ve sizi hiç hayal etmediğiniz şekillerde Allah'a yaklaştırabilir. Şu bilgelik sözlerini hatırlayın. Bazen en büyük güç kendi içimizde sakladıklarımızdan gelir. İlk sir. Sirriniz Allah için çalışır. Size dindar seleflerin zamanından bir hikaye anlatayım. Dünyanın gözünden uzak küçük bir kasabada, varlığından açıklanamaz bir ışık yayılan bir adam yaşarmış. Yüzünde herkesin fark ettiği ama kimsenin kaynağını bilmediği bir iç huzurun izleri vardı. Her gece şehir derin bir sessizliğe gömülürken bu adam yatak odasının karanlığında yükselirdi. Tek başına, titrek alevi duvarlara dans eden gölgeler düşüren tek bir mumla aydınlatılmış, yaratıcısının önünde dururdu. Gözyaşları bolca akardı. Üzüntü gözyaşları değil, sevgi, saygı dolu huşu ve minnettarlık gözyaşları. Bu gözyaşları yıpranmış seccadesinin üzerine düştü. Allah'la bir arada geçirdiği sayısız gecenin sessiz tanıklarıydı. Kimse bilmiyordu. Kimse bu anları görmedi. Bu anlar sadece Allah ile onun arasında kalmıştı. Bir gün köyden genç bir adam, bu bilge adamdan yayılan huzurdan etkilenerek ona yaklaştı. "Sırrınız nedir? Hayat zorlaştığında bile bu huzuru nasıl koruyorsun?"
Adam sadece nazikçe gülümsedi. Gözleri kadim bir bilgeliği yansıtıyordu. Basitçe şu cevabı verdi. Benimle Allah arasında olan, benimle Allah arasında kalır. İbadetlerimizi neden gizli tutmak zorundayız? Gösteriş ince bir zehir gibidir. Kendini gürültülü bir şekilde göstermez. Kalbinize gizlice sızar ve saf bir niyeti tanınma arzusuna dönüştürür. Farkında bile olmadan, yalnızca Allah için değil, başkalarının hayran bakışları için eylemlerde bulunmaya başlarsınız. Allah Kur'an'da bize şöyle der, 271. Sadakalarınızı açıktan verirseniz, bu iyidir. Ama onları gizlice ihtiyaç sahiplerine verirseniz, bu sizin için daha da hayırlıdır. Gizli yapılan işlerde olağanüstü bir güç vardır. Toprağın derinliklerine ekilen bir tohum gibi, gizli ibadetiniz gözlerden uzakta filizlenir ve yalnızca Allah'ın ölçebileceği meyveler verir. Kendinize sorun. İnsanlar tarafından görülmek ve takdir edilmek için mi, yoksa yalnızca Allah'ın bakışları için mi hareket ediyorum? Gizlice veren, kimse onu görmediğinde dua eden, tanınmak istemeden yardım eden kişi, çölün ortasında büyüyen görkemli bir ağaç gibidir. İnsanlar tarafından görmezden gelinir ama evrenin yaratıcısı tarafından el üstünde tutulur. İkinci sir, kişisel sınavlarınız. Hepimiz görünmez yaralar taşırız. Derimize değil ama ruhumuza kazınmış acı dolu anılar. Gerçek derinliğini sadece bizim bildiğimiz şüphe, keder ve içsel mücadele anları. Bu imtihanlar kaderin yazdığı kişisel mektuplar gibidir. Yalnızca Allah'ın tam olarak anlayabileceği ve yorumlayabileceği mesajlar. Allah'ın gerçek kulları, bazı imtihanların aslında kılık değiştirmiş nimetler olduğunu bilirler. Bugün yanan ateş sonsuza kadar arındırır. Bu anlık karanlık daha parlak bir ışığı hazırlar. İmtihanınızın gücünü, onu gerçekten anlayamayacak olanlarla paylaşarak sulandırmayın. Acınızı başkaları için bir gösteriye dönüştürmeyin. Zorluklar kapınızı çaldığında, dalgalar teknenizi boğmakla tehdit ettiğinde, unutmayın. Allah sizi asla terk etmez. Sabır, imtihan ateşinde dövülmüş bir zırhtır. Sadece her şey çöküyor gibi göründüğünde keşfedilen bir güçtür. Gözyaşlarınızı yanlış yorumlayabilecek kişilerin önünde değil, Allah'ın önünde ağlayın. Kederinizi, yaralarınızı gerçekten iyileştirebilecek olan O'na emanet edin. Çünkü Allah'a olan inanç ve güveniyle sessizce dayanabilen kişi, binlerce savaşçının erişemeyeceği bir güce sahiptir. Üçüncü sir.
Hayalleriniz ve manevi istekleriniz. Çok erken paylaşılan bazı rüyaların güneşin ilk ışıkları altında sabah çiği gibi nasıl buharlaştığını fark ettiniz mi? Bu bir tesadüf değil. Bereket karanlığı sever. Filizlenmek için toprağa gömülmesi gereken bir tohum gibi, ruhsal özlemlerinizin de ruhunuzda derin kökler salması için yakınlığa ihtiyacı vardır. Dünya fırtınalı bir deniz gibidir. Söylenen her söz rüzgarda açılan bir yelken gibidir. Manevi emellerinizi, projelerinizi, gizli arzularınızı paylaştığınızda onları yanlış anlama, kıskançlık, şüphe ve hatta bazen kem gözlerin öngörülemeyen akıntılarına maruz bırakırsınız. Sevgili Peygamberimiz, Sav, bize bir niyet saf olduğunda, gerçekleşene kadar onu gizli tutmanın en iyisi olduğunu öğretti. O, başkalarının bakışlarının istemeden de olsa bir amacın samimiyetini sulandırabileceğini biliyordu. Allah Kur'an'da bize Yusuf'un aleyhisselam kıssasını hatırlatır. Babası ona şöyle demişti: Ey oğlum, gördüğün rüyayı kardeşlerine anlatma, yoksa sana tuzak kurarlar. 12.5. Yusuf'un rüyası bir kehanetti. Allah tarafından yazılmış bir kaderdi. Ancak bunu erkenden paylaşması kıskançlık uyandırdı ve bir dizi denemeyi tetikledi. Gerçekleşmeyen bir rüyayı kaç kez paylaştınız? Kaç kez bir arzunuzu başkasına emanet ettikten sonra elinizden kayıp gittiğini hissettiniz? Bu sadece Allah'ın isteği miydi? Yoksa dışarıdan gelen incelemenin ağırlığı niyetinizin saflığını mı değiştirdi? Maneviyat, tıpkı rüyalar gibi, gizlilik içinde büyür. İnsanlardan gizlenen şey Allah tarafından korunur. Sessiz dualarla beslenen şey onun ışığı altında güçlenir. Hedeflerinizi açıklamadan önce kendinize sorun. Bu proje başkalarının şüphelerine dayanacak kadar sağlam mı? Niyetim saf mı yoksa dışarıdan onaylanmaya mı ihtiyacım var? Çünkü gerçek hayaller gösteriş için değildir. Onlar gerçekleştirilmek içindir. Kendinize şu soruyu sorun. İçimde kutsal olana değer verebiliyor muyum? Bu mesaj size dokunduysa, daha fazla kardeşimize ulaşabilmesi için bu videoya beğen bırakmayı unutmayın. İnancınızı ve Allah ile olan bağınızı güçlendirecek hatırlatmaları kaçırmamak için abone olun ve bildirimleri açın. Allah'ın büyüklüğüne tanıklık etmek ve manevi yolculuğunuza olan bağlılığınızı göstermek için yorumlara Allahu Ekber yazın ve Kur'an'daki şu sözleri asla unutmayın. 65.3. Kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Allah sizi korusun, size yol göstersin ve sizi kendisine yaklaştırsın. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.